Yenilikçi teknoloji fikirleriyle birlikte 2006 yılında çıktığı yetmezmiş gibi 2010 yılında çıkan Başlangıç yani Inception filmine ilham olan Paprika, çıktığı dönemden kısa bir süre sonra unutulsa da son zamanlarda Inception ile benzerliği sayesinde yeniden gündeme geldi. Aynı isimli romandan uyarlanan Paprika'yı Madhouse Studio üstleniyor. Bu stüdyoyu daha öncesinde Death Note, Monster, One Punch Man, Hunter x Hunter ve hatta Kiseiju gibi çeşitli animelerden tanıyoruz. Paprika 1993 yılında yayınlandı ve fütüristik anlatımıyla Japonya'da dikkat çekti. Yönetmen Satoshi Kon, romanın soyut doğasını görsel olarak etkileyici bir animasyon filmine dönüştürmek için Madhouse Studio ile işbirliğine girdikten sonra film 2006 yılında gösterime girdi. İşte karşınızda Paprika. Ben filmi şahsen Inception ile arasındaki benzerlik sayesinde keşfettim ve videosunu çekmek için birkaç ay önce izlemiştim. Ancak fırsat olmadı ve bu video buralara kaldı. Konusu tıpkı Inception'daki gibi rüyalara girmemize olanak sağlayan DC Mini isimli bir cihaza dayanıyor. Filmin ilk sahnesi dahi absürt bir biçimde başlayarak bize rüyaların ne kadar saçma olabileceğini gösteriyor. Bir palyaço tıpkı çocukluğumuzda izlediğimiz çizgi filmlerdeki gibi küçük bir araçtan çıkıyor. Konakawa isimli bu polis palyaço ile konuşmaya başlıyor. İkisi görevdeymiş ve bir adamı yakalamaya çalışıyorlarmış. Ardından Konakawa kendisini sahnede buluyor. Kendi yüzüne sahip onlarca kadın ve erkek üzerine doğru koşuyor. Sonra sahne yarılıyor ve kendisini Tarzan filmi gibi bir yerde buluyor. Sonrasında bir aksiyon filmi içerisinde. O sırada neredeyse yakalamak üzereydim diyor. Bu kızıl saçlı karakter ise ana karakterimiz ve filme ismini veren Paprika. Paprika yanıt olarak kaçan sen değil miydin diyor. Evet, gerçekten de başta kovalıyordu, sonra kaçıyordu. Sonrasında yine kovaladığını söyledi. Tıpkı rüyalarımızdaki gibi süreklilik hatalarına sahip bir olay yaşıyordu. Çünkü aslında bu karakterimiz bunca zaman rüyadaydı. Doktor Chiba Atsuko, DC Mini ismi verilen cihaz ile polisimiz Konakawa'nın rüyalarına girerek ona bir terapi sunuyordu. Bunu da rüyalardaki alt benliği olan Paprika ile yapıyordu. Filmin kabaca teması bunun üzerine. Konusu ise henüz 4 adet ve halen prototip olan bu DC Mini isimli cihazlardan biri çalınıyor. Hemen ardından bazı insanlar rüyalarında hapsolmaya başlıyor. Hatta uyanık olanlar da gerçek dünyada delirmeye başlıyorlar. Cihazı geliştiren hastanenin müdürü derhal projeye son verilmesi ve sunucuların kapatılması gerektiğine dair bir emir çıkarıyor. Çünkü rüya görebilen hiçbir insan, yani gezegendeki tek bir kişi bile güvende değil. Doktor Atsuko uyanıkken de rüya görebilen birisi olduğu için paprika benliğini kullanarak araştırmalarını sürdürüyor ve kayıp olan cihazı arıyor. Bu süreçte pek çok karakterin birbirleriyle ilişkilerinin karmaşıklaşmasını ve asıl kötünün ortaya çıkmasını görüyoruz. Galiba bu tarz videolarda özellikle izleyin veya izlemeyin dememi bekliyorsunuz. Ben ise iyi ve kötü özelliklerini ortaya koyarak buna sizin karar vermenizi istiyorum. Film 2006 yapımı olmasına rağmen oldukça güzel bir tema işliyor. Öyle ki bazı sahneleri daha sonrasında Inception filminde göreceksiniz. Stüdyonun ve yapımcının emekleri göz görür bir şekilde ortaya çıkıyor.
Ancak bazı kısımlarından rahatsız oldum. Örneğin ben felç kaldığım ilk dönemde rüyalarımda nasılsa yürüyebildiğim için uyanmak istemiyordum. Evet, artık spoilerlı tarafa geçiş yapıyoruz. Müdürün tekerlekli sandalyede olduğunu görünce kötü adamın o olduğunu tek seferde anlayabildim. Çünkü gereksiz bir şekilde kullanıma açık olan cihazları toplatıyordu. Üstüne felçli birisinin en büyük isteği ne olabilir? Elbette sağlığına tekrar kavuşmak. Bu yüzden rüyalarda istediğini yapabildiği için herkesin rüyalara hapsolmasına sebep olması çok muhtemeldi. İşin sonunda gerçek dünya ile rüya dünyası birleşince önce herkesin aynı rüyayı gördüğünü düşündüm. Çünkü DC Mini'nin gerçek dünyayı değiştirebilecek bir teknoloji olmaması gerekiyordu. Ancak öyle değilmiş. Gördüğümüz bütün bu yıkımların rüyalar bittikten sonra da aynı kaldığını fark edince şaşırdım. Çünkü böyle bir film için büyük bir mantık hatasıydı. Elbette bu tamamen beklentinin yüksek tutulması ile ilgili. Filmin öne çıkabildiği pek çok farklı konu da mevcut. Örneğin internet ile rüyaların aynı olduğunu iddia etmişler ve bu sayede interneti sanal gerçeklik olarak yansıtmışlar. Filmin bilim kurgu tarafının inandırıcılığını fazlasıyla düşük bulma sebeplerimden biri de bu. Neticede internetin nasıl işlediğini bilen birisi yalnızca ekrana bakarak sanal gerçekliğin içerisine girilemeyeceğini bilir. Bu da donanımdan yoksun bir teknolojinin ikinci kez işe yaraması anlamına geliyor. Elbette bunu farklı şekillerde yorumlayarak mantık hatasını yok sayabiliriz. Örneğin ekrana bakan birisini hipnoz ettiğinizi ve rüyalara dalmasını sağladığınızı düşünelim. DC Mini sayesinde o kişinin rüyasına girdiğinizi varsayarsak sanal gerçeklik ortamını hazırlamış olursunuz. Bu da DC Mini nasıl oluyor da kablolarla bağlanmamış insanların rüyasını kontrol edebiliyor sorusunu ortaya çıkarıyor. Dikkate değer zayıf yönleri neredeyse bu kadardı. Daha fazla spoiler izleme zevkinizi kaçırabilir. İyi yönlerine gelecek olursak orijinal karakterleri, rüyaları gerçekten iyi işlemeleri, film olduğu için kısa sürede bitirebileceğiniz gibi kısımları var. Benim genel puanım bu stüdyonun çizim tarzını ve eski animeleri sevdiğimden kaynaklı 10 üzerinden 8 olacak ki neredeyse IMDb puanı ile aynı. Objektif bakarsam muhtemelen 6 veya 7 verirdim. İzlenir mi? Eğer ki yapacak bir şey bulamıyor ve yeni tarzlar denemek istiyorsanız evet. Kolay sıkılan birisiyseniz biraz erteleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki ne zaman romandan uyarlanmış bir anime görsem Novelhan'dan bahsetmem gerekiyor gibi hissediyorum. Novelhan'ın hosting süresi dolmak üzere ve yeterli ilgi gelmezse hosting'i yeniler miyim bilmiyorum. Hosting firmasıysanız sponsor olabilir, yazarsanız kitabınızı paylaşabilir, okursanız yeni kitaplar okuyabilir ve her şeyden öte Novelhan Discord sunucusuna katılarak daha fazlasını elde edebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik ve her zaman olduğu gibi daha sağlıklı yarınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.